Ada Masalı dizimizin yeni bölümünde neler yaşanacak videomuza geçmeden önce dizimiz final yapmasın diyenler beğensin, kaç kişi olduğumuzu görelim. Dizimizin yeni bölümünde Poyraz artık Haziran'ın pişman olduğunun ve onu kaybetmekten korktuğunun farkındadır ve Haziran'ın ona duygularının olduğuna emindir. Haziran'ın ona adım atmasını bekleyecektir ancak Batu'nun adaya gelişi ile Poyraz ve Haziran aşkı yine engellerden geçmek zorunda kalacak. Batu'nun adaya Haziran için geldiğini söylemesiyle Poyraz Haziran'ın üzerine daha çok titreyecektir. Haziran'dan hala umudu olan Batu şansını denemeye kararlıdır. Haziran'ı bir kere daha etkilemek için her yolu deneyecek ve bu durum Poyraz'ı rahatsız etmeye başlayınca da Poyraz ve Haziran arasında kıskançlık krizleri yaşanacak ve Batu'nun zaman zaman İdil ile işbirliği yapacağını ve onunla iyi anlaşacağını düşünüyorum. Diğer yandan Zeynep ve Aliye teyzenin Poyraz ve Haziran birlikteliğine sürekli engel olma uğraşları da son bulmayacak ve böylece Poyraz ve Haziran çok zor zamanlardan geçecek. Daha fazla Ada Masalı dizi analizleri ve kanalımıza destek için abone olup yorum yapmayı unutmayın.